Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuzda bir yorum üzerine hem biraz cevaben bir video çekmek istedim, hem de sizleri biraz bilgilendirmek istedim. Bir arkadaşımız biraz da alaycı bir şekilde, sessiz bir şekilde soğutun da bir dört bin doksanla böyle iyi bir işlemciyi görelim demiş. Hatta rakamsal olarak da yazmış, yüz kırk watt işlemci, dört yüz elli watt ekran kartı, ikisini birden sessiz olacak şekilde soğutun da görelim demiş. Arkadaşlar biz de böyle bir deneyi size göstermek istedik. Bir önceki neslin en güçlü işlemcisi elli dokuz elli X, A M D'nin sitesindeki veriye göre yüz beş watt T D P değeri var ve dört bin doksan ekran kartı, o da Nvidia'ya göre dört yüz elli watt T D P değeri var. Biz bunları biraz overclock yaparaktan arkadaşımızın istediği değerleri de geçtik. beş yüz otuz wattlara çıkarttık ekran kartını. İşlemciyi de yaklaşık yüz kırk wattlara getirdik ve bir saatlik O C C T testi yaptık arkadaşlar. Bu bir saatlik O C C T testinde, power testinde tabii ki fan devirleri olabildiğince düşük bir şekilde kayıt altına aldık ve şimdi size bunu göstermek istiyorum. Son derece sessiz, fan hızları bin devirin altında işlemci fanları var. Sabit fan devirleri ayarladık arkadaşlar. Hem ekran kartı hem işlemci ve kasa fanı için. Bu arada bizim çift ekran kartlı, yani iki tane dört bin doksanlı ve Threadripper'lı bilgisayarımız neredeyse bin dokuz yüz wattlara kadar toplamda güç harcaması yaparken kasanın üzerinde sadece bir tane fan var arkadaşlar. Biz bin dokuz yüz wattlık bir bilgisayarı kasada sadece bir tek fanla soğutabiliyoruz. Birçok bilgisayarımızda hiç fan yok. İşlemci fanları çoğunda pasif, bazılarında pervane var. Kasalarda genelde tek fan var. Opsiyonel olarak fan takma yerleri var ama çoğu modelde kullanmıyoruz. Çünkü dünyanın en iyi havalandırma sistemine sahibiz arkadaşlar. Fan kullanmaya bile gerek kalmıyor çoğu modelimizde. Dolayısıyla zaten fan sayısının azlığından da bir miktar sessizlik kazanmış oluyoruz. Mesela bu denediğimiz modelde sadece bir tane kasa fanımız var. Başka hiçbir fan yok arkadaşlar. İşlemci fanları ve ekran kartı fanları var tabii ki ama kasada, bu kasanın içinde sadece bir tane kasa fanımız var. Ve hepsi işlemci fanları ve kasa fanları hepsi tek kabloyla bağlı ve yaklaşık sekiz yüz devirin altında çalıştırdık. Böyle güçlü bir işlemciyi soğutmak için. Ekran kartı zaten standart kendi fanları var. Onları da olabildiğince düşük devire getirdik. Yaklaşık bin devirler civarında, bin yüz devir gibi. Birazdan ekrana getireceğim. Ön bilgilendirme yapıyorum. Bu güçteki bir bilgisayarı sessiz kalacak şekilde O C C T'ye tabi tuttuk. Hem biliyorsunuz O C C T çok yük bindirdiği için normalde yavaşlama olur. Wattlar geriler. Birçok bilgisayarda bu olur. Throttle dediğimiz şey. Bir de fanlar eğer özgürse tabii ki ısındığı için de hızlanır. Biz ikisini de sabitledik. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi testi ekrana getiriyorum. Ekranda testi göreceksiniz. O C C T'yi başlatmadan önce sağ tarafta hardware monitörün ayarlarını da açıyorum arkadaşlar. Hardware monitörden de hem wattları hem de fan hızlarını gözlemleyebiliyoruz. Zaten O C C T'nin kendi göstergelerinde de hem ekran kartının hem işlemcinin Kaçar watt çektiğini de görüyoruz. Bu arada Afterburner kullanarak da ekran kartını overclock ettik. Yaklaşık beş yüz otuz wattlara çıkarttık ki hani overclock dahi olsa hala sessiz kalabiliyoruz. Hala sesimizi de bozmuyoruz. Hardware monitörde güzel bir özellik var. Minimum ve maksimum değerleri gösteriyor. Dolayısıyla minimum değerlerden ve maksimum değerlerden hem fanların hızlarının en fazla ve en az ne kadar olduğunu görebiliyoruz ki onlar pek değişmiyor. Hem de watt olarak minimum kaç watt'a düşmüş işlemci ki buradan şeyi gözlemleyebiliyoruz. Hani bir throttle var mı? Bir kaybımız var mı? Bir düşüşümüz var mı? Onu görüyoruz. Aynı şeyi ekran kartı içinde yapıyoruz. Dereceleri de aynı şekilde görüyoruz. Arkadaşlar test başladığında gördüğünüz gibi yaklaşık yüz otuz wattlarda işlemci, beş yüz otuz wattlarda da ekran kartıyla başlıyor ve test ilerlerken ki buraları canınız sıkılmasın diye hızlandırıyorum. Arkadaşlar videoyu son elli dokuzuncu dakikaya, yani bir saatlik testin bitmesine yaklaşık yarım dakika kaladan itibaren size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi fan devirleri olabildiğince düşük. Yani artık ses çıt yok. Gayet sessiz yani. İşlemci de en düşük yüz otuz wattlara kadar düşmüş. yüz otuz iki watt, yani iki watt sadece oynamış ki o zaten ufak bir titreşim hepsinde var. Ekran kartımız da gördüğünüz gibi tekrar beş yüz otuz wattların altına inmeyecek şekilde bir saat O C T T'nin işkencesine maruz kalıyor ve bir saatlik testi hem hiç randıman kaybetmeden hem de hiç ses çıkartmadan, sesini de arttırmadan rahatlıkla tamamlayabilmiş. Bizim bilgisayarlarımızın arkadaşlar hala anlamak istemeyen bazı arkadaşlarımız var. Gerçekten dünyada eşi benzeri görülmeyen bir sessizlikle ya da performansla çalışabiliyorsunuz. Bunu balansla ayarlayabiliyoruz. Yani daha fazla overclock yapmak, daha yüksek performans isterseniz tabii ki biraz ses çıkartmaya başlıyor. Eğer derseniz ki ben biraz hızdan taviz vereceğim, tabii ki sessizliğini kısıp azaltabiliyorsunuz. Hatta hiç fan olmayan modellerimiz de var ama şuraya getirmek istiyorum. Aynı performansı hiçbir bilgisayarla aynı sesle alamazsınız. Yani sıvı soğutma olsun, o olsun, bu olsun, ne yaparsanız yapın. Ya daha fazla ses yapacaksınız ya da aynı sessizlikte çalıştırırsanız daha az randıman alacaksınız arkadaşlar. Yani bundan emin olabilirsiniz. Dünyada yapılmış ne toplama bir bilgisayar ne hazır bir bilgisayar asla bizimle bu konularda yarışamıyor arkadaşlar. Zaten bu konularda takip eden arkadaşlarımız görmüştür. Octane Bench'ten tutun, V-Ray'den tutun, bütün profesyonel dünyada dünyanın en iyi skorlarını alabiliyoruz. Oyun bilgisayarları tarafında da zaten dünyanın en iyilerinin arasına her zaman girebiliyoruz. Burada da zaten üzerinden geçmek istediğim husus şudur. Bu kompaktlıkta demiyorum. İsterse buzdolabı kadar büyük yapın. Asla geçemiyorsunuz. Yani boyutundan kanmayın arkadaşlar. Yani boyutları küçük diye ben bu bilgisayarı yerim, geçerim, yenerim falan diyen arkadaşlarımız olabilir. Yüksek konfigürasyonlarda aynı ayarlarda on beş derece, yirmi dereceye kadar özellikle ekran kartlarında farklar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları da inanmayan çok arkadaşımız oluyor. Gelip canlı olarak da bakabilirler. Biz marka, model vesaire Polemiğine girmek istemiyoruz. O yüzden de hani burada incelemeleri o boyuta getirmek istemiyoruz ama eğer iddiacı arkadaşlarımız varsa buradan açık açık beyan ediyorum. Lütfen bizimle iletişime geçin. İddialıysanız gelin. Sizin bilgisayarınızla bizim bilgisayarımızı yarıştıralım. Oradaki on derece, on beş derece, yirmi dereceleri sizlere gösterelim. Siz de çıkmış olursunuz, konuk olmuş olursunuz. Biz bunları kendi bünyemizde yapamıyoruz arkadaşlar. Bizi yanlış anlamanızı da istemiyoruz. Çünkü markalara saygımız var. A markasını kötülüyor, B markasını kötülüyor şeklinde de olmak istemiyoruz. Ama siz kendiniz başvurup kendi bilgisayarınızla buraya gelirseniz birebir kıyaslamalarını hep birlikte yaparız. Hem siz de konuk olmuş olursunuz hem de aradaki farkları hep birlikte tespit etmiş ve ekrana yansıtmış oluruz. Arkadaşlar sadece ekran kartı, işlemci üzerinde değil, kasanın içindeki RAM'ler dahil, S S D'ler dahil gerçekten büyük farklarla serin çalışıyor arkadaşlar. Bu da toplam hem performansı hem kararlılığı çok olumlu yönde değiştiriyor. Özellikle bizim en iddialı olduğumuz konu şudur. Bu bilgisayarların hızlı çalışması, sessiz çalışması vesairenin yanında en değerli olan şey şudur arkadaşlar. Aylarca, hatta yıllarca hiç durdurmayın. İsterseniz O C T'yi başlatın. O C T ile size aylarca çalışsın. Asla donmuyor, kilitlenmiyor, bozulmuyor. Arkadaşlar yani bu sağlamlıkta, bu kalitede bilgisayarlardan bahsediyoruz. Hiçbirinizin bilgisayarı asla yanına bile yaklaşamaz bu söylediklerimin. Yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Bir meydan okuma da yapmıyorum. Fakat bu bir gerçek. Bizim bu yüksek standartta kararlı çalışmayı asla sizin iyi bilgisayar diye iddia edeceğiniz bilgisayarlar yanına bile yaklaşamıyor arkadaşlar. Bu videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Sessizlik konusunda eğer mualla olan arkadaşlarımız varsa gelip zaten deneyim merkezimizde canlı canlı deneyebilirler. Güçlü konfigürasyonlarda fark büyüyor. Güçsüz konfigürasyonlarda fark biraz azalıyor. Fakat her türlü aynı güçte bir bilgisayarımız mutlaka dünyanın en sessiz bilgisayarı diye etiketleyebilirsiniz kafanızda arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. on bin abone kampanyalarımız çok güzel olacak. Çok güzel şeyler planlıyoruz sizler için. Görüşmek üzere. Esen kalın.